Gübre fiyatlarında geçen yılın Aralık ayına göre D A P gübresi yüzde on sekiz nokta sekiz oranında, yirmi yirmi gübresi yüzde on dört nokta bir oranında, amonyum sülfat gübresi yüzde dokuz nokta iki oranında, amonyum nitrat gübresi yüzde üç nokta dört oranında ve üre gübresi yüzde bir nokta üç oranında arttı. Mazot fiyatı son bir yıla göre yüzde altmış dokuz nokta altı oranında artış gösterdi. Son bir yılda besi yemi fiyatı yüzde otuz dokuz nokta sekiz ve süt yemi fiyatı yüzde kırk bir nokta bir oranında arttı. Zirai ilaçlardan deltametrin fiyatı son bir yılda yüzde altmış dört nokta üç artışla tonu altı yüz otuz liraya yükseldi. Üreticilerimiz açısından en önemli maliyet kalemlerinden bir diğeri de sulama ücretleridir. iki bin yirmi üç yılında Devlet Su İşleri tarafından işletilen sulamalarda bölgelere göre değişmekle birlikte su ücretlerinde yüzde elli nokta dörde varan oranda artış yaşandı. iki bin yirmi üçte artan enflasyon ve faizlerle kullanılan kredi rakamları beklenenin üzerinde gerçekleşti. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre iki bin yirmi iki yılı Kasım ayı sonunda tarım ve balıkçılık nakdi ve ta- takipteki toplam kredi bakiyesi üç yüz dokuz milyar sekiz yüz on dört milyon lira olarak gerçekleşirken iki bin yirmi üç yılı Kasım ayı sonunda beş yüz seksen dört milyar liraya ulaştı. Son bir yıllık süreçte çiftçilerin bankalara olan toplam kredi borcu yüzde seksen sekiz buçuk arttı. iki bin yirmi iki Aralık ayında Ziraat Bankası bir yıllık işletme kredilerinde kullandığı cari faiz oranını yüzde dokuz buçuk iken peş peşe artan oranlarla iki bin yirmi üç yılı Aralık ayında yüzde kırk iki seviyelerine yükseldi. Tarım kredi kooperatifleri düşük faizli kredi kullanımında Ziraat Bankası cari faiz oranı üzerine kredi kullandırma komisyon ve fon payı ekleyerek uyguladığı faiz oranını artırdı ve yıllık faiz oranı yüzde elli sekizlere kadar yükseldi. Diğer bankalarda iki bin yirmi iki yılı Aralık ayında yüzde on yedi olan yıllık işletme kredisi faiz oranı yüzde altmış ikiye ulaştı. Bu yıl yaşanan diğer bir sorun ise bankalar ve tarım kredi kooperatiflerinin kredilerde değişken faiz uygulamasıdır. Çiftçi kredisini alırken o günkü faiz oranıyla borcunu hesaplatıyor. Ancak ödeme günü geldiğinde çiftçi çok farklı bir borçla karşılaşıyor. Maalesef çiftçi bu faiz çıkmazının içinde bu oranlarla ve değişken faizle kredi kullanmaya devam etmek zorunda kalıyor. Tarımsal kredilerde devlet desteği uygulanarak faiz oranları düşük tutuluyor. Buna rağmen iki bin yirmi üç yılında çiftçilerin yaklaşık yüzde otuz yedisi yüksek faiz oranları ile tarımsal kredi kullandı.